Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
Ee, scooter'ınız ne gibi problem var? Hangi problemle geldiniz?
Vallahi skuterumu severek kullanıyorum. Ee, Allah'a şükür bu zamana kadar hiç sorun yaratmadı. Sanırım ön teker bilyesinde sorun olduğunu düşünüyorum.
Ses geliyor değil mi böyle sallarken?
Evet, tıkır tıkır ses geliyor. Videolarınızı da takip ettim YouTube'dan. Onun için geldim.
Teşekkürler.
Yetkili servise ilk önce götürdüm bu arada.
Hı hı.
Bir ay kadar kaldı yetkili serviste. Hiçbir şekilde işlem yapmadılar.
Ne dediler? İşlem yapmadılar.
Yapmadılar. Motor arızasıdır dediler.
Muhtemelen öyle. Bir de e, yağmurda kullandınız galiba.
Öyle dediler, getirdim. Evet.
O da belki problem yaratmış olabilir.
Olabilir.
Değerli izleyicilere aynen.
Sökülüp bakılınca inşallah anlayacağız.
Ustamız gelecek, onu söküp bakacak. Tabii ki de tamir kısmını da çekeceğim ben onun.
Evet.
E, muhtemelen çok uzun sürmez diye düşünüyorum.
İnşallah.
Siz bizi YouTube'dan gördünüz değil mi?
Evet, YouTube'dan gördüm. YouTube'dan izledim ve geldim.
Geldiniz.
Ulaşımımız da çok rahat yerde.
Hı.
Geliş de kolay.
Cihazın adı neydi?
E, Mi Pro iki.
Mi Pro iki e-scooter. Peki uz- uzun süreli sürekli kullanıyorsunuz değil mi bunu?
iki yıldır sürekli kullanıyorum.
Scooter. iki yıldır sürekli kullanıyorsunuz.
Her gün kullanıyorum.
Bakımlarını yaptırıyor musunuz peki düzenli olarak?
Kendim yapmaya çalışıyorum.
Yani kendiniz yapmıyorsunuz. Mesela ne gibi?
E, fren teli bazen papuçları e, eridiğinde şey yapıyorum. Fren telini biraz çekiyorum. Daha yakınlaştırıyorum.
Hı hı.
Temizliğini yapıyorum.
Temizliğini yapıyorsunuz.
Aynen.
Başka? La
Mümkün olduğunca kaldırımlara çıkmamaya çalışıyorum. Vurmamaya.
kaldırımlara çarpmamaya, vurmamaya çalışıyorsunuz.
Evet. En büyük bakım.
Yağmurda kullanıyorsunuz ama mecburen.
Evet.
Ya da işe gittiğiniz için.
Mecburen yağmurda kullanıyorum. E, ulaşımım olmadığı için mecburen e, bununla gidiyorum.
Tabii ki.
Yağmurda da kullanıyorum. Evet.
Tabii şu an İstanbul'da ulaşım, e, toplu taşımalar da gayet kalabalık olduğu için siz de böyle bir ulaşım tercih ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi ustamız gelsin, bekleyelim. Ondan sonra bakalım e, cihaz ne kadar sürede tamir olacak. Benim tahminim çabuk tamir olacak.
İnşallah.
Çünkü bu tamir, e, bu arızayı daha önce de gördüm sanırım. Yani çok uzun sürmüyor. O yüzden kısa sürede hallederiz.
Çok teşekkür ederim.